Merhaba arkadaşlar, bugün size ev yapım pratik baklavayı göstereceğiz. Ee, hazır yufkamız var. iki yüz elli gram tel kadayıf ve iki yüz elli gram cevizimiz var. Kadayıfla cevizi bu şekilde karıştırıyoruz ee, ve içine bir miktar sıvı yağ koyuyoruz. iki yüz elli gram tereyağını erittik e, ve şerbetini de hazırladık. Şerbetimiz soğuk olarak kullanılacak. E, beş buçuk barda-, su bardağı şeker, beş bardak da su koyduk öncesinden ve soğumaya bıraktık. Şimdi yufkamızı hazırlıyoruz. Bir tane yufka aldık.
İçini tereyağıyla yağ.
İçini fırça yardımıyla tereyağıyla yağlıyoruz.
Bir kat daha
Daha sonra bir kat daha koyuyoruz yufkamızdan üst üste.
onu da yağ.
Onu da yağlıyoruz.
Cevizle haşla.
Daha sonra da kadayıfımızı güzelce koyuyoruz ve dolamaya başlıyoruz. Tepsimizi bu şekilde koyuyoruz. Tekrar bir kat tereyağımızı sürüyoruz en alttakine. İkinci katımızda tereyağı alıyoruz. Ben malzemelerimizi tekrar sayayım. iki yüz elli gram, e, tel kadayıf, iki yüz elli gram ceviz. Bu şekilde karıştırıyoruz. Çok az miktar sıvı yağ ekliyoruz içine. Daha sonra iki yüz elli gram tereyağımızı eritiyoruz. E, şerbetimiz önceden hazırlanıyor. beş buçuk su bardağı şeker ve beş su bardağı suyu kaynatıyoruz ve şerbetimizi soğumaya bırakıyoruz. O sırada da, e, yufkamızı alıyoruz. İlk sıra İlk sıraya koyup güzelce tereyağı alıyoruz. Sonra ikinci katını koyuyoruz. Onu da tereyağı aldıktan sonra kadayıfımızı da arasına doluyoruz ve bu şekilde yan yana koyuyoruz.
Böyle keseceğiz şimdi.
Evet arkadaşlar, yufkalarımızı güzelce sardık ve daha sonra kesme işlemini gerçekleştiriyoruz.
Ne yapıyorsunuz Fatma?
Kalan yağ da üzerine.
Dilimledikten sonra kalan tereyağını üzerine güzelce sürüyoruz.
Her tarafına gelecek şimdi.
Her tarafını alacak şekilde tereyağımızı fırça yardımıyla sürüyoruz ve daha sonra iki yüz derece önceden ısıtılmış fırınımıza koyuyoruz.
Fırına.
Piştikten sonra da e, sıcak sıcak şerbetimizi üzerinize, üzerine dökeceğiz.
Bal soğuk, şerbet şey tatlı sıcak.
Evet. Tatlımız sıcak olacak. Şerbetimizi önceden yaptığımız için soğuk olacak. Şimdiden yapanlara afiyet olsun. Evet arkadaşlar, baklavamız pişti ve daha sonra soğuk olan şerbetimizi üzerine döküyoruz. Sizler de sesi duyuyorsunuz cos diye. Çok lezzetli oldu. Üzerine de Antep fıstığı tozu veya Hindistan cevizi koyabilirsiniz. Sizin isteğinize bağlı. Gördüğünüz gibi baklavamız hazır. Çok pratik ve çok lezzetli. Hepinize yapmanızı tavsiye ederiz. Şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.